Bugün düşün, yarın düşün diyeceğim. Bana arıyor, tamam 100 lira. Hemen ben faturamı da kesmem diyeceğim. Ben beni arayacak.
Kaktüsler tabii ki bizim toplumumuzda ve dünya toplumunda bir bağımlı olan kişiler, yani kaktüsleri hobi olarak bakan insanlar var ve bu sayılar da çok fazla. Bazı çiçekler var kaktüslerde. Cereus dediğimiz özellikle radyasyona karşı etkisi olduğunu, yani odaya konulduğu zaman radyasyona karşı faydalı olduğundan dolayı böyle bir yoğun bir talep de olmakta. Ama kaktüs için bazı insanlar hobi amaçlı faaliyet göstermekte, yani bakmakta yani. Cereus dediğimiz kaktüs haricinde diğerlerin sadece görsel olarak bir görüntüsü var. Yani gördüğünüz gibi çok çeşitli kaktüsler var. Çok, yani binlerce çeşit kaktüs var. Ama faydası olarak dediğim gibi bir Cereus dediğimiz bir kaktüsün radyasyona karşı etkisi var, faydası var. Cereus'la ilgili talep yoğun. Çoğu kişi biliyor bu konuyu, radyasyona karşı faydalı olduğundan dolayı. Talep yoğun olduğu için çoğu zaman yetiştiremiyoruz yani.